Titanic bin dokuz yüz on ikide buz gibi Atlantik'te ilerlerken gemide sekiz kişilik küçük bir orkestra vardı. Yolcuların neşesi bu müzisyenlerin çaldığı melodilerle tamamlanıyordu. Ancak on dört Nisan gecesi Titanic buzdağına çarptığında her şey değişti. Gemide panik yükselirken müzisyenler bir karar verdi. Kaosu bastırmak için müzik çalmaya devam edeceklerdi. İlk önce salonun girişinde durdular, sonra su yükseldikçe güverteye çıktılar. Etraflarında insanların bağırışları varken bile yaylı çalgıların titreşen sesi bir anlık sakinlik sağlıyordu. Kimse onlara devam edin dememişti. Bu tamamen kendi seçimleriydi. Müzik o anda gemideki en büyük cesaret gösterisine dönüşmüştü. En son Nearer, My God, to Thee çaldıkları söylenir. Soğuk rüzgar yüzlerine çarparken kimse geminin birkaç dakika içinde tamamen yok olacağını bilmiyordu. Müzisyenlerin hepsi o gece hayatını kaybetti. Fakat asıl ilginç olan şu: Müzisyenler resmi olarak mürettebat sayılmadığı için şirket onların ailelerine kaybolan enstrümanların kira bedeli için fatura gönderdi. Tepkiler büyüyünce şirket geri adım atmak zorunda kaldı. Yine de o gece çalınan son notalar insanlığın en dokunaklı cesaret hikayelerinden biri olarak hafızalara kazındı.